Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Hukuk Masası programından hepinize mutlu, huzurlu, güzel bir akşam dileklerimle sevgili seyirciler. Yine Hukuk Masası, yine bizler, yine mi sizler diyeceksiniz? Evet, yine bizler. Sizlere anlata anlata biz bıkmayacağız. Siz de dinleye bıkmayacaksınız. Yeni dinleyenler de olacak tabii ki. Ee, efendim, e, yani programı paylaşırsanız iyi olur. Sosyal medyada da varız. YouTube'da da varız. Twitter'da da varız. Her tarafta varız. O yüzden paylaşın bence. Paylaşın ki bilmeyenler de bizi dinlesinler. Belki onların da işine yarar, bir fayda sağlar diye düşünüyoruz. Mevzumuz her zaman olduğu gibi otomatik bilgi paylaşımındaki son durum. Gayrimenkullerle ilgili araştırmalar ne durumda, araştırılıyor mu, araştırılıyorsa sonuçları neler? Efendim, borçlanarak emeklilikte neden acele edilmeli isteyenler için söylüyorum tabii. üç yüz binin üzerinde vatandaşımızın, borçlanarak emekli olanların işte bu hayalet emeklilik iş yerleri konusunda emekli olup daha sonra emekliliklerinin iptal edilmesi. Yoklama belgesi yaptırmayanların mutlaka yaptırmasını istiyoruz. Çünkü yoklama belgesi yaptırmak zorundasınız. Dünyanın neresinde olursanız olun, Türkiye'de de yaşasınız. Almanya'da da, Avusturya'da da, Fizan'da da yoklama belgesi yaptırmak zorundasınız. Yaptırmazsanız eğer bir gün bakarsınız, bir gün maaşınız durdurulmuş, size haber bile verilmeden, hiçbir şey bilmeden iptal olmuş. Daha sonra da bir sürü mahkemeler, şunlar bunlar uğraşmak zorunda kalacaksınız. Şimdi bunları anlatıyorum. Neden? Konuşacağımız mevzuları sizlere söylemeye çalışıyorum. Bir beklentimiz var. İki tane Anayasa Mahkemesi'nden beklentimiz var. Bir, S G K ile ilgili. İki, Konbasan özel bir yasa çıktı. Bunlarla ilgili. İşte o Anayasa Mahkemesi'nden henüz daha sonuç gelmedi. Belki on üç Haziran, yirmi üç Haziran neyse o zaman iki bin yirmi üçteki seçimlerden önce belki onlar da çıkabilir. Oradan menfi veya müsbet bir cevap bekliyoruz. Ama bizim lehimize bir kararın almasını da çok ümit ediyoruz. Ve bu girişi yaptıktan sonra Mehtap Hanım'a Ankara'ya bir merhaba diyeyim. Ondan sonra da mevzuya, konuya başlayalım. Ben sizler adına sorular soracağım ama sizler de soru sormak istiyorsanız ihbar hattına sorularınızı gönderebilirsiniz.
Tabii.
Aynı zamanda telefonla bize bağlanabilirsiniz. YouTube üzerinden bize tekrar sorular yazabilirsiniz. Yani tüm imkanları sizler için açtık. Merhaba Mehtap Hanım, nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Merhaba. Sesim geliyor mu?
Evet. Geliyor, geliyor.
İyiyim, teşekkür ederim. Ee, siz dediniz ya, oradan başlayayım.
Evet.
Bir gün bakarsınız ki maaşınız durdurulmuş, yoklama belgesini vermemişsiniz.
Evet. Hı hı.
<coughs> Sonra ne olur biliyor musunuz? Bugün e, benim eski müvekkillerimden birinin başına geldi. Sonra bir bakarsınız biraz borç çıkarılmış, birazcık e, hızlarını alamamışlar, bir de maaşı beş yüz lira düşürmüşler.
Ha, bizim dediklerimiz yani.
Pardon demişler.
Bizim söylediklerimiz yani, değil mi?
Ya bu, e, bunları hani e, hesaplamadan durduk yere yoklama belgesi verene kadar maaşınızı durdururuz.
Hı hı.
Durdurunca başka şeylere bakarız. Yani e, geçen hafta biri aramıştı. Durdurunca ne oldu? Bir S S K'lılığı araştırıldı. Yani bunlar böyle e, basit işler değil.
Hı hı.
E, gerçek çalışma mı değil mi? Sosyal Güvenlik Kurumu gerçekten ciddi anlamda bunun peşinde. Neden bunun peşinde? Çünkü e, yurt dışında yüzde otuz, yüzde kırk serbest meslek yaparken, e, çalışırken özellikle iki bin yirmiye kadar gizlice mini job yapanların varlığından haberdar. Sadece isim bilmiyor ama yoklama belgesiyle bir yılda değilse üç yılda parça parça bunların yüzde yetmişini yakalayacak. Aynı zamanda otomatik bilgi paylaşımıyla da kendine gelen verilerden lazım olanı alacak. Hemen hemen hepsi yakalanacak. Şimdi yakalanmanın bir alemi var mı? Yok. Doğruyu söylemek belki doğru. E, aynı zamanda da bir yurt dışı yazışması devamında gelecek. Yurt dışı yazışmasının devamında gelmesi gerçekten sıkıntılı ve tehlikeli. Niye tehlikeli? Durduk yere Türkiye sana güvenmiyorum e, dediği anda, çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu böyle bir soru sorarsa so, e, Almanya, Avrupa, İtalya, Fransa, Amerika şunu biliyor.
Hı
Bu adamlar bunu soruyorsa bu adamlar oradan bir geliri var. Geliri olanın mal varlığı olma ihtimali de yüksek diye düşünecek ama önce gelirle ilgili.
hı.
E, maaş alıyor muydun, almıyor muydun? O da dönüp önce Sosyal Güvenlik Kurumu'na, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan da e, birazdan anlatacağımız bağlantılı, e, kelimeyi bulamıyorum, bağlantılı hukuka aykırı iş ortaklarına işi havale ederek e, sizinle ilgili ne var ne yok hepsini öğrenecek. Kaldı ki e, bugün mesela eşi vefat eden bir kişiye Hollanda'dan gelen yazıda e, işte eşiniz maaş alıyor muydu, eşinizin kira geliri var mıydı, mal varlığı var mıydı gibi bir form gönderilmiş.
Vefat eden eşiyle alakalı.
Evet, forma cevap verilmeyince biz sizi o zaman maaşınızı durduruyoruz, biz kendi imkanlarımızla bakacağız anlamına gelen bir yazı gelmiş.
Hı hı.
Bu ne diyor? Sizden şüpheleniyorum, ben arıyorum, bulurum beş dakikaya diyor aslında.
Nasıl olsa benim diyor bu işi yapan elemanlarım var diyor.
Tabii tabii, yani gerçekten e, tabii. Yalnız e, hani parça parça anlatmayayım, birazdan hatırlatın. E, yaptığımız şikayetlerle, yapılan şikayetlerle ilgili, bu usulsüz verenlerle ilgili iyi gelişmeler var. Onlardan biraz sonra bahsedeceğim ben.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani e, yoklama belgesini önemsemiyorlar ya.
Hı hı, evet.
Hani bir yoklama belgesini vermemek e, yirmi otuz bin lira geçmişten en az ki yakalanırlarsa başka cezalar, başka paralar, ardından da maaşın düşüklüğüyle ilgili hiç çıkartmıyorsa başlarına elli yüz bin lira zarar çıkaracak.
Hı hı. Hı hı.
Ha, korkutuyor muyuz? Hayır, korkutmuyorum. Ben e, gördüklerimi anlatıyorum. Niye korkacaklar ki? Hani maaşları biraz düşmesi onları ilgilendirmiyorsa, bir miktar borç çıkartılması e, Sosyal Güvenlik Kurumu da kâr etsin diye düşünüyor olabilirler. Korkutmuyorum yani. Ben sadece olmuşları ve olacakları söylüyorum. E bu da tabii izleyicilerimizin takdirinde.
Gerçekleri söylüyoruz, korkutmak için değil. Yani başlarına gelecek olanlar, realite bunlar. Yani mutlaka bu durumda olanlar bunları yaşayacaklar, bilmeleri gerekir. Yarın bir gün şok olmasınlar. Aa öyle miydi demesinler.
Tabii tabii mutlaka onu öyle desinler ya, bu nereden çıktı? Evet, e, şu programları duyan duymayana söylüyor aslında. Herhangi biri duymamış değil, ancak kendine bir yazı gelmeye başlayanlar son dönemde ben buna ne cevap vereyim? Bugüne kadar tedbir aldın mı? Almadın. E peki ne cevap vermek istersin? Yani soruyorum, bugüne kadar bankanla ilgili tedbir almadın. Her şey ortada. Ha, bankalarınızla ilgili ne olduğunu öğrenmeniz gerekir. E, nereden başlayayım? Otomatik bilgiden, finansal e, otomatik bilgi paylaşımından başlayayım mı?
Evet. Başlayın. Otomatik bilgi paylaşımından başlayalım. Ee, farklı sorular da var. Onları da ben sorarım. Yani Türkiye'den.
Tamam, olur.
Yani.
Hatta e, ben şeyden başlayayım. İkinci yarıda eğer uygun olursa bu Almanya'nın biz bu mal varlığını araştırıyoruz da başlayalım isterseniz yayına.
Hı hı. Evet.
Ben şimdi yurt dışı borçlanma ile ilgili iki tane önemli meseleleri var.
Evet.
Güncel mesele ve hemen bugün çözülmesi gereken mesele. Birincisi asgari ücretin yüzde yetmiş civarı, yüzde yüz civarı artırılmasından bahsediliyor ama hiç artırmazlarsa yüzde elli altmış artıracak. Yani bugün e, yüz lira olan asgari ücret e, bir Ocak'ta yüz yetmiş yüz seksen ile iki yüz iki yüz küsür lira arasında olacak. Yani iki katına yakın bir rakam olacak.
Yani prim gün sayısı bu kadar e, olacak ve ödemek zorunda kalacaklar.
Evet.
Evet.
Aynen. Eğer e, yani bu e, Şöyle de düşünmesinler, ya benimki dolar. Dolar Allah korusun iki katına çıkmayacak.
Evet.
Ödüm kopuyor. Benimki euro. Allah korusun iki katına çıkmayacak.
Evet.
O yüzden bu yıl borçlanmak gerçekten çok avantajlı olacak. Ee, bunu da nasıl? Üç tane önemli sorunumuz var yurt dışı borçlanma yaparken. Bir, onu ben size göndereceğim. Çünkü e, tanıdık birinin evrakı.
Hı hı.
Diyor ki bir Ağustos iki bin on dokuzdan sonra yapacağınız borçlanmalar sizi yeni kanuna dahil eder. Emeklilik yaşı sorduğumuz bir eş dost yurt dışı borçlanması ile ilgili söylüyorum. O kısmını da siz yarın haberde verebilirsiniz.
Tamam.
E, bu bize şunu gösteriyor. Yurt dışı borçlanmada birincisi, borçlanmayı yaparken asla eksik evrak, hatalı evrak, anlaşılmayan evrak vermiyoruz. Formu da yanlış doldurmuyoruz. Formun bir kutucuğunu doldurmazsak, bir şeyi eksik yaparsak, evraklarda bir eksiğimiz olursa işte o anda tüm borçlanmayı reddediyor.
Evet.
Diyor ki evrak eksiğiniz var, reddettim. Size bu red cevabı ne zaman gelir biliyor musunuz bugünkü borçlanma işleminizden? bir Ocak iki bin yirmi üçte gelir.
Yani prim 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 arttıktan sonra gelir.
Ve en erken siz ona yeniden borçlanma yapmak için yüz, e, günlüğünü yüz seksen liradan ödersiniz, iki yüz liradan ödersiniz.
Şu anda doksan üç doksan yedi küsürse o zaman oradan ödeyeceksiniz yani.
Bu nedenle ha, burada bir e, hukuki yardım ihtiyaçları var. Bir borçlanmayı yaparken var. Hani bu aslında şu anda en basit kısmı. Fakat ben artık e, uluslararası sözleşmeleri tanımam, ben artık bu işleri yapmam dendiğinden dolayı e, mesele şöyle.
Hı. Evet.
Dava açılacak. Yüzde yüz dava açılacak yeni borçlanmalarda. Yurt dışı hizmet başlangıçları kabul edilmiyor. Yaşınız altmış beş, altmış üç, altmış iki gibi cümleler kırılıyor kadın erkek fark etmeden. Dolayısıyla burada ben <laughs> yani açıkça diyor ki ben babamı tanımam diyor. Sosyal güvenlik.
Yani.
Ee, dava açarak iki bin on beşten önceki döneme döndük.
Evet.
Yani biz iki binli yıl, on sekiz yıl açtığımız davalar bitti demiştik. Kabus yeniden patladı. Yani bizim için kabus değil, bizim işimiz bu ama e, vatandaş için kabus. Bana göre bir de Sosyal Güvenlik Kurumu için kabus. Her ne kadar bir davanın maliyeti vatandaşa varsa da onun en az yüzde altmış maliyeti, ben, bence iki katı maliyeti de e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na var. Bu nedenle hani zarar eden Sosyal Güvenlik Kurumu ile vatandaş olacak. Hani kimi zaman e, Sosyal Güvenlik Kurumu daha çok zarar edecek.
Evet.
Fakat e, işte dediğim gibi e, kim dava açıyor? Ancak borçlanmayı yapıp red cevabı alıp hele sen biraz bekle ya da üstte biraz daha para öde e, denilen kişilerin yüzde onu yirmisi dava açıyor. Bu yüzden Sosyal Güvenlik Kurumu buradan baktığımızda kârda.
Kârda, kârda. Evet, kesin.
E, şimdi
Ama ama kârda ama şunu da sevgili, yani S G K'nın istediklerini geri ödemek zorundalar. Faiziyle birlikte. Onları verecekler.
a, tabii o tabii tabii haksız maaş, sahte sigortalılık, haksız maaş, onlar bambaşka, başlı başına bir konu.
Hepsini hepsini verecekler. Buna rağmen evet, evet. Evet.
Hemen bundan sonra onu da anlatacağım.
Evet.
<clears throat> Şimdi bu nedenle yurt dışı borçlanma yüzde yüz davalı bir işlem haline geldi. Yüzde yüz.
Hı hı.
Ee, ve aynı zamanda yurt dışı borçlanmayı formu doldurmak ve evrakları teslim etmek de bir avukatlık işi haline geldi tekrar. Neden? Orada hata var, bunun kaşı onun gözü derken vatandaşı zarara uğratacak duruma geldi. Ee, eğer borçlanma yapmak istiyorsanız bence bütün evraklarınızı on beş Aralık'a kadar hazır edip, eğer Türkiye'den yapacaksanız, avukatınız yapacaksa avukatınızın elinde de ola ki bir eksiklik, aksaklık olur. on beş Ağustos'a kadar, şey on beş Aralık'a kadar da avukatınızın elinde olsun. Eskiden otuz bir Aralık derdim dikkat ederseniz. İlgililer de bizim iki bin on dokuzdan önceki, e, programlarımızı istesinler. Son gününü de evet bugün de müracaat edilir, son dakikada müracaat edilir diyenlerdendim. Fakat kanunu ve genelgeyi değiştirdiler. Hatasız, eksiksiz, kusursuz bir, e, borçlanma yapmak zorundayız. Aksi takdirde
Peki bunu bunu tek başına yapması, vatandaşın eksiksiz, hatasız yapması mümkün gözükmüyor. O yüzden avukatlarla, avukatınız bu işi bilen bir avukatla yapılması lazım ki verdiğiniz başvurunuz herhangi bir eksikten dolayı geri dönmesin. Doğru mu?
doğru, çünkü bir Ağustos iki bin on dokuzdan sonra hatayı kabul etmiyor.
Evet.
Hatayı kabul etmeyen bir işlemde, e, çoğu zaman yüz bin lira zarara uğruyorlar. Çoğu zaman. Çünkü zamdan etkileniyorlar, başka bir şey oluyor, yanlış yazıyorlar. E, dava açılacak haklarını kaybediyorlar, eksik evrak veriyorlar, bir yığın bir şey.
Evet.
Bu nedenle çok büyük zararları oluyor. Burada bir yardım almalılar. Ha ben avukat da, e, tavsiye ederim de bizimkiler yine ben iş takipçisiyim, şuyum buyum diyene giderler. Ha oradan da tekrar, e, inanılmaz avukata iş düşecektir, haberleri olsun yani, onu da söylerim.
İşte bütün bunları konuştuğumuzda e, yurt dışı borçlanma ile ilgili bir hukuki yardım almaları gerekiyor. Bir de tabii bugüne kadar borçlanmasını yapmış da henüz maaşını almamış olanlar var. Emekli aylığı alacağınız vakit mutlaka bir avukatla iletişime geçin. Ayrıca e, bugünden emekli aylığını beş yıl sonra almayı planlıyor olsanız bile bugünden ben emekli aylığı ile ilgili hak ediyor muyum yazışmasını hukuka uygun bir dille yazacak bir avukatla iletişime geçin. Çünkü evet hak ediyorsun dediğinde çok güzel o yazıyı alırsın, saklarsın ama yok sen altmış yaşında olacaksın, altmış üç yaşında olacaksın, üstte iki yüz lira daha, beş yüz lira daha ödeyeceksin gibi bir cevap gelirse burada dava açmamız gerekiyor. Bunu bilmek gerekiyor. Neden şimdiden diyorum? E maaş alacağınız gün bunu yapsak olmaz mı? Olur ama dava üç yıl sürer. Yine evet hiçbir zararınız olmaz. Maaşınızı toplanırsınız ama maaş almayı hak ettiğinizde maaşınızı üç yıl sonra alırsınız. Dava dört yıl sürer. dört yıl sonra alırsınız. Bu nedenle e, önemli şimdiden sormak.
Ama bu alırsınız ama üç yıl sonra, dört yıl sonra o üç o üç yıl, dört yıl alamadığınızı da alır mısınız?
Dava açacak. Alır.
Ha işte onu da söyleyelim. Tamam, üç yıl sonra alırız ama dava ya dava başlangıcından
Mutlaka alır. Toplu olarak alır. Dava yoluyla alır. Mutlaka toplu olarak alır ama tabii e, emekliye hak kazanmışsınız.
heh.
Belki Türkiye'ye döneceksiniz ya da başka bir şey. E, sosyal yardım almayayım diyorsunuz. Maaşa müracaat ettiniz. Dava devam ediyor. Sosyal yardım almaya muhtaç kalabilirsiniz. O zaman maaşı da kaybediyorsunuz. Yani bu e, sıkıntılı başka bir durumu doğuruyor. Bugünden hemen şimdi bununla <coughs> ilgili tedbirleri almak gerekir. Yakında bunu duyarlar zaten, fazlasıyla duyarlar. Çünkü çok fazla sayı artmaya başladı. İki konuda. Bir, sahte sigortalılık. Bir de tabii bu emeklilikle ilgili hak etmiyorsun, üste para öde davası. Ee, sahte sigortalılıkla ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu tahmin ediyorum ki iki bin on dört on beşte herhalde dedi ki e, iki bin on beş on altıda yoğun olarak kaç defa haber çıktı, gaz-, kaç defa gazetelerde, internette e, yaygaralar kopardı. Dedi ki iki yüz elli üç yüz bin tane Avrupa'da, daha doğrusu Almanya ve civarında e, sahte sigortalılık, naylon sigortalılık, hukuka aykırı sigortalılık var.
Evet.
Biz bunları aslında uyardılar. Biz bunları tespit ederiz dediler. Şu anda aradan geçen altı yedi yıl içinde yaklaşık bence yüz bin kadarını tespit ettiler ama şu andaki söyledikleri rakam bile üç yüz binleri geçiyor. E, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun öngörüsünün üzerinde yurt dışında bir çalışma yapılmış. Kimi zaman Türkiye'den de buna bir takım kişiler katkı sunmuş. Niye Türkiye'den de bir takım kişiler katkı sunmuş diyorum? Çünkü Ee, özellikle yurt dışında biz ilk fark ettiğimizde bir takım iş takipçileri falan filan işte bilmem ne bu, bürolar açılmıştı ya da bürosuz her nasıl çalıştılarsa. Sizi biz sigortalı gösteriyoruz. Çalışacağınız iş yerinde biz buluyoruz. İşte bunun için de şu kadar bize para vereceksiniz. Siz Türkiye'ye gittiğinizde gezeceksiniz dendi. Dedik ki böyle bir şey olmaz. Gerçek bir iş yeri, sağlıklı işleyen bir iş yeri, sağlam bir iş yeri, denetim geçirme ihtimali çok düşük olan bir iş yeri. Hiç tanımadığı sizi neden iş yerinde göstersin? Daha sonra öğrendik ki bu kişiler kendileri bile şirket kurmuşlar veya kurdurmuşlar.
Yani her türlü vatandaşın üzerinden her türlü parayı kazanmışlar.
Bunun Evet evet bunları yapanları biliyoruz. Ya tanıdıklarını, ortağı olanları biliyorum, duydum ben. Gördüm evraklarını. İsim telaffuz etmem, kendilerini biliyorlar onları ama o kişiler
Üzerlerine alınsınlar.
üzerlerine alsınlar. O kişiler e, diyelim ki beş yüz kişinin işini yapıyorlardı ya da on beş bin kişinin.
Evet.
Bu türden şirketlerde dört beş tane şirkette beş yüz birinde, on bin birinde, beş bin birinde neyse tek işleri yurt dışından sahte sigortalı göstermek olmuş. Tek işleri. İş yeri e, bir otomobilin içinden daha küçük bir alan göstermiş ya da öyle bir yerde yok.
Sadece adres.
Sos- e, tabii sahte adres. Sosyal Güvenlik Kurumu denetime geldiğinde orada ya başka biri var ya bomboş. E, birçok e, müfettiş raporunda görüyoruz. Hep e, işte hiçbir alma verme yok. Tek iş bu. Bir kısmı Sosyal Güvenlik Kurumu'na bile prim ödememiş. Ödese de bir şey değişmezdi de. Nasıl olsa iptal olacağını öngörmüş ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na bile paraları ödememiş. Dolayısıyla e, bu türden bir iş karşımıza çıktığındaki çıkıyor. E, vatandaşlar önce diyorlar ki ya ne oluyor ama Sosyal Güvenlik Kurumu benim borçlanmamı kabul etti. Tabii kabul etti. Sen gerçekten çalıştım diye verdin.
Evet.
Denetledi, öyle bir iş yeri yok. Seni tanıyan yok. Sen oraya gitmemişsin. Sen orada çalışmamışsın. Zaten öyle bir iş yeri de hiç faaliyete geçmemiş. Ya da kapanmış ya da batmış.
Batmış. Bir virgül.
Bir şey mi diyecektiniz?
Devamı gelir mi?
Evet evet.
Bir telefon alayım.
Ee, bak peki.
Bir telefon alayım, ondan sonra devamını getirelim.
Evet.
Batmış diyelim. Batmıştan sonrasını getiririz. Alo, iyi akşamlar, buyurun efendim.
İyi akşamlar, hayırlı akşamlar Zeki Bey. Ben Mehtap Hanım'a bir sorum olacaktı.
Evet.
Ee, emeklilikle ilgili.
Buyurun efendim.
Benim e, Türkiye'den yaklaşık bin beş yüz gün primim var S S K'da.
Hı hı.
Hı hı.
Ee, bu sene yazın denemek için S G K'ya başvurup bir müracaat ettim emekli olma, olabilir miyim diye.
Hı hı.
Bana dediler e, o primleri unut dediler. Ya Bağkur'dan müracaat etmen lazım Çok fazla para ödeyip az maaş alman lazım ya da en az elli sekizi doldurmanız lazım. Ben yetmiş doğumluyum.
Hı hı.
Bu konuda dava açmam mı lazım? Açabilir miyim? Ee, ne yapmam lazım?
bin beş yüz gün
Bir, bir şey soracağım.
Buyurun.
Askerlik yaptınız mı? Askerliği borçlandınız mı?
Evet. Yaptım. Onu da sordum. Askerliği borçlanmam bir fayda eder mi dedim. Etmez dediler. Hiç paraya da dönüştüremeyiz dediler. Ya Türkiye'ye gelip üç buçuk yıl burada dediler tekrar e, prim e, ödemeniz lazım bir fiil çalışarak. Yoksa en az elli sekizi doldurup e, Bağkur üzerinden dediler e, müracaat etmeniz lazım.
yani Almanya'dan veya Avrupa'dan borçlanarak e, borçlanmanız lazım.
Hangi il müdürlüğü dedi bunu? Hangi il müdürlüğü dedi?
Ha.
İzmir e, S G K İl Müdürlüğü'ne gittim.
Ha.
Şimdi bin beş yüz gün çalıştın. Bir buçuk yılda askerlik yaptın, doğru mu?
Evet. İki yıl. Yani e, ben seksen yediden e, doksan üçe kadar çalıştım. E, askerliği yapıp daha sonra doksan dörtten sonra buraya geldim.
Hı hı. Yani bin beş yüz gün askerliği ödemedin
Askerlik iki yıl mı yaptın?
on sekiz ay.
on sekiz ay, tamam.
değil mi henüz?
Yok, ödemedim.
Tamam.
on sekiz ay normal askerlik yapmış Mehtap Hanım.
bin beş yüz güzel.
Evet, normal askerlik yaptım.
E, peki şu anda yurt dışında çalışıyorsunuz. Kesin dönüş yapmayı düşünmüyorsunuz.
Evet.
Doğru mu?
Ee, henüz değil. <laughs> Aslında düşünüyoruz da tabii şartlar, imkanlar müsait olunca.
Olur inşallah.
Yani emekli olunca gelirsiniz altmış yaşında canım, onu sormuyorum.
İnşallah.
Şartlar Türkiye'de başka nasıl müsait olacak? Ee, yani gelip burada yeniden işe giremeyeceğinizi biliyorsunuz eğer ciddi yatırımlar yapmadıysanız Türkiye'ye.
Ee, ben kendim e, hani burada selbstständig diyorlar.
Ee,
Yani kendime ait küçük bir e, şirket gibi bir şey açtım.
servis sosyosunuz.
Kendime ait çalışıyorum. Fakat işte hani oradan emekli olmak için e, denedim. E, fakat işte elli sekiz yaşından önce olamayacağımı söylediler. Yani dava açmamı değer mi?
Bir eli,
Dava açsam neler değişir?
bak dava açmayacağız ama başka bir şey.
Yani dava açsam herhangi bir şey olur mu?
Aynı.
Siz hesap yaptınız zaten şu
Yok, başka bir
Evet.
anda.
şey yapacağız. altmış yaşında S S K'dan emekli olmayı başaracağız.
Ha bak
Olur mu?
Hmm.
güzel. Yani borçlanmadan mı Avrupa'dan?
Borçlanacağız, borçlanacağız.
Ha aman.
Ee, ben sizin yerinizde olsam bu yıl borçlanmamı da yaparım. Ama kendi kendime yapmam. Demek ki S G K'dan da akıl almam. Ee, şöyle yapacağız.
Hmm.
Ee, yaklaşık bin beş yüz, yaklaşık e, yüz on bin lira falan yatırarak, yüz yirmi bin lira yatırarak altmış yaşında emekliliğe hak kazanacağız. Olur mu? Orada mısınız?
altmış. Ee, onlar da bana zaten elli sekizde ama Bağkur üzerinden dediler sadece müracaat edebilirsiniz.
Bağkur, bak S S K diyorum. İsterseniz e, e, S S K
Mehtap Hanım S S K diyor.
altmışı doldurduktan sonra ama değil mi?
altmışa girdiğiniz anda zaten siz serbest çalışıyorsunuz ya, ben altmış yaşımı geçene kadar çalışmak zorundayım.
He. Tamam.
Çünkü hayat bana bunu zorluyor.
Tamam.
altmış beşe kadar herhalde rahat rahat çalışırım.
Doğru. Doğru.
Allah sağlık sıhhat verirse. Sizin de altmış dört,
Nasıl işler, iyi mi işler? Onu sorayım Mehtap Hanım küçük.
İşleri Zeki Bey. Ben e, fayans işleri yapıyorum.
Ha iyi, fayans lazım olunca sizi fayans lazım olunca çağıralım o zaman.
Allah'a şükür idare ediyor. Aynen. Zaten size yakınım. Ben e, Köln, Köln civarındayım.
<laughs> Tamam.
şöyle söyleyeyim, altmışa kadar
Her zaman bekleriz.
<laughs> Eyvallah.
altmışa kadar zaten çalışacaksınız herhalde. Az ya da çok. Yoksa neyle geçineceksiniz?
Aynen. Hani dedim şimdiden borçlanmak için müracaat edeyim diye denemek için yani şey yaptım.
Bakın borçlanmayı şimdi yapın. Yeni bir kanun daha çıkar. Aynı şeyi söylüyorum.
Evet.
Ama e, bir avukat aracılığıyla yaparsanız iyi olur. S S K'dan söylediğiniz işlemler üzerinden anlattığınıza göre yüzde yüz S S K'dan emekli olabilme şansınız var.
He.
Az para yatırarak.
İşte bana yok dediler. Yani gelip Türkiye'de üç buçuk yıl.
Onlar öyle söyler, onlar öyle söylemek zorunda.
Demedim ama siz de dedikleriniz üzerinden ben size bakın.
Evet. Evet.
Ben sizi hatırlarım bir daha sorarsanız. bin beş yüz gün çalıştım, askerlik yaptım, altmış
Tamam.
on sekiz.
Evet.
yaşında emekli olmak istiyorum. Bir de derseniz ki İzmir İl Müdürlüğü, ben sizi unutmam.
Aynen. Aynen. Zaten İzmir'de çalıştığım için oraya müracaat ettim.
Yani bu cümleyi, yani benim, ben sizin cümlelerinizi unutmam, S S K'dan emekli olursunuz. Onlar sizi bile isteye,
Artık ben de unutmam fayansçı Mehtap Hanım, ben de unutmam, fayans işi yapıyor.
Tamam. Tamam.
bile isteye size üç yüz altmış bin lira ödetmek istemişler.
Zeki Bey, Mehtap Hanım çok teşekkürler.
dört yüz bin lira.
Öyle mi? O kadar mı demişler Mehtap Hanım?
Evet.
Evet.
Tabii S G K'nın paraya ihtiyacı var.
E, kalanı o kadar.
Yani sonuçta.
E, sizin dediğim yüz yirmi bin lira ödeyerek emekli olma şansınız var şu anda.
Doğru.
Ne kadar ne kadar Türk para şey yapıyor o euro yüz bin bin?
Tamam. Çok teşekkürler. Hiçbir şey yapmıyor Zeki Bey.
sekiz bin euro falan.
Çok az.
E çok azmış yani, Allah Allah. Hem de S S K'dan.
Az bir şey.
Bence bu hemen yapın, hemen.
<laughs>
Öyle Mehtap Hanım.
Tamam.
Hemen yaparsa, ama yalnız
Çok teşekkürler.
Nereye danışacağız o zaman?
yapmayın.
Efendim?
Yalnız yapmayın. Tek başınıza yapmayın. Tek başınıza uğraşmayın. Bakın.
Evet.
Fayans döşeyerek para
Hukuk yaparsa ne olacak?
Bir avukat aracılığıyla.
kazanıyorsunuz. Fayans, fayans. yirmi beş santim, yirmi beş santim neyse.
Doğru.
Yani zor iş, zor iş.
Doğru. Çok doğru.
Beliniz ağrıyor.
Çok doğru Zeki Bey.
Eğilerek yapıyorsunuz.
Çok doğru. Teşekkür ediyorum. <laughs> Oldu.
Tamam.
Çok sağ olun.
Zeki Bey.
Başarılar. Hayırlı akşamlar.
Peki, peki. Hayırlı akşamlar, sağ olun.
Sizi
Mehtap Hanım, e, gerçekten demek ki kişiye göre değişiyor bu işler, öyle mi? Yani arkadaşın durumu farklı.
Evet, evet. Yani bu, e, bu bize direkt şeyi söylüyor. E, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda danıştığı kişi ya bilmiyor, bu daha kötü bir şey, ya da <clears throat> dört yüz, üç yüz elli dört yüz bin lirayı ödesin ki <clears throat> Emekli olsun diye.
Hı.
Hatta bu kişi elli sekiz yaşında emekli olmaz. Bu kişi işi bıraksa Türkiye'ye gelse elli üçte olur.
Ben şimdi bir şey söyleyeceğim de, ben şimdi bir şey söyleyeceğim de yine ayrımcılık yap.
Yani o
Yani diyor ki adam ne uğraşacağım ya, zaten Almanca sırtı kaldırır, yüz yirmi bin niye söyleyeyim diye ödesin üç yüz dört yüz bin T L, gelsin Türkiye'de e, madem olmak istiyor olsun, bunun sırtı kaldırır diyor. Yani yol göstermek için değil. Vurun abalıya hesabı aynısı. Yani yol göstermek istese vatandaşa.
gerçekten dalga geçmiş. Gerçekten dalga geçmişler.
Evet yani böyle bir şey mi olur ya?
Her koşulda her taraf.
Devlet vatandaşıyla dalga geçmez. Alay etmez. Zekasıyla hele hiç alay etmez. Yani bu işi bilen insanlar var, konuşan insanlar var. Şimdi bu sevgili vatandaşımız, seyircimiz sormasa idi, oradaki verilen cevabın doğru olacağına, olduğuna inanıyor idi. Yani onlar söyledi doğru.
Gerçekten yüz bin lirayla eğer bir Ocak'tan önce müracaat edilirse yüz bin lira ile yüz yirmi bin lira arası ödeyecek ve emekli olacak.
Bir Ocak'tan sonra başvurmuş olsa Mehtap Hanım,
yüz seksen falan olur. yüz seksen olur.
ya yüz seksen yani on iki bin, on üç bin euro, on dört bin euro civarında bir şey olur. Değil mi?
Hı.
Yoksa
Yani evet, artar yani.
yani, yani bayağı bir artış olur. O yüzden de e, bu tür durumda olanlar kendi başınıza iş yapmayın. Kendi başınıza efendim, para kazanmak kolay değil. Bakın dizlerin üstüne çökerek fayans düşüyor. Yani kolay bir iş değil. Ben yapamam yani. Ben mümkün değil. Zaten öyle bir becerim yok da. Ama zor iş ya. Yani zor iş. Zor para kazanıyorlar buradaki insanlar. Ha, Türkiye'dekiler de zor kazanıyor. Tamam, hepsine hak veriyorum ama
Ya ben de birazcık da bana de gece gündüz çalışıyorsun de.
Mehtap Hanım ben daha yani haberler, programlar işte.
<laughs> Çok çalışıyorsun de çok.
Biz de gece gündüz çalışıyoruz. Yani sonuç kaç dakika sevgili yönetmenim? Bitmiş. İlk bölüm bitmiş Mehtap Hanım.
Peki.
Ee, o aynı mevzularla veya farklı konularla devam ederiz. Evet sevgili seyirciler, e, şimdi kısa bir reklam arası. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden ve farklı konulardan devam edeceğiz efendim. Bizden ayrılmayın.